Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, şimdi bugün oltayla balık avı yapacağız. Kanomuza bindik. Elektrikli epropulsion vaquita motorumuzu taktık. Ufak ufak açılacağız.
Evet.
Kapıkaya'dayız. Oltayla geldiğimiz zaman yer verebiliriz. Yani zıpkında yer vermek istemiyorum. Kapıkaya'ya arabamızı park ettik hemen kıyıdan. Kanomuzu şişirdik. Motorumuzu hızlı bir şekilde taktık. Çok çabuk monte olan bir şey. Buradan bir 500 metre falan açılıp balık avlamaya çalışacağız biraz.
Bakalım kısmetimizde ne var bugün? Göreceğiz.
Ben yarışmak istemiyorum çünkü bu usta var yanımda.
<laughs> Yok daha neler.
<laughs> Benim işim tabii zıpkın olduğu için böyle ben de refakatçi gibi yanında takılıyorum.
Biraz şans diyelim. <laughs>
Biraz böyle istek de lazım galiba bunu, yani böyle isteyerek insan geldiği zaman alıyor galiba. Ben de o yok. Ben zıpkıncı olduğum için oltada böyle pek şeyim yok yani. Eva'ya eşlik ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Çok meraklıyım yani. Hani böyle bilmiyorum.
Eva'ya eşlik ediyorum, ben yanındayım. Karambolde şansım yanımda giderse yenmeye çalışırım.
<laughs>
Tamam, şimdi yavaş yavaş açığa doğru gidiyoruz. Avlanmaya başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Bakalım neler bekliyor bizi.
<laughs>
Patronumuz tekte aldı yine. Tekte saniyesinde atmasıyla alması bir oldu. Vallahi aldı.
Aşkım bu ne?
Mercan.
Mercan.
Aşkım saniyesinde aldın.
Evet. Wow.
Bak 5. Aha. Bu balık benim, bana geldi. Arkadaşlar ya 10 saniyede bir insan balık alır mı? Bu nasıl bir şanstır ya? Aa, bak ayağım atıyor. Ben balığı poşete koymakla görevliyim.
Çok fena.
Benim görevim galiba bu. Kanoyu götüreceğim. Poşete balık dolduracağım.
Sen evet.
Ya attı, attı aldı. Sanki balıkçıya gitsen bu kadar hızlı alamazsın yani. Bu ne ya?
Ben de anlamadım.
Yok abi. Benim olta duruyor hala yani.
Böyle bir şey.
Böyle bir şey yok.
Hani yere bile şey olmadı.
2 saat oltayla uğraştı. Yem takayım da falan filan. Attı. Bir baktım löp diye aldı. Sanki suyun üstünden aldı ya. Bu kadar olmaz.
Sen de?
Benim
Yok bir şey.
şimdi ağzımdan kötü bir şey çıktı. Hadi bakayım. Devam edelim ama. Hı? Bir şeyler olmasa bile her şey olmuş olabilir. <laughs> Hiçbir şey olmasa bile bir balık olabilir. Bir vurdu ama. Galiba aldı kaçtı mı? Aldı kaçmış ya. Patırt etti böyle. Anladım bak, alttakini almış gitmiş.
Aşkım. Evet, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Sana mı geldi? Ne oluyor lan burada?
Oo. <laughs>
Ben aldım derken yine Eva bizi kandırdı. Hep böyle kandırıyor.
Geliyor. <laughs> Bak.
Şöyle suya doğru da çekelim. Hep kandırmaca, hep kandırmaca.
Evet geliyor.
Yine mercan mı?
Oo yok, kara göz geldi.
Karagöz aldı. Tamam, o güzel.
Ama güzel boy.
Aferin, aferin.
Beni yalandan beni götürüyor buraya. Git kendin avlan gel yani. Ben ne yapıyorum ki burada? Kano yapmaya geldik sanki.
<laughs> Sen balık çıkar.
Tamam, ben balığı koyayım peşine. <laughs>
Ben takıyorum zaten karidesleri falan. Sen balık çıkaracaksın.
Görevimiz bu. Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Şunu tut bir dakika, şu kamerayı kapatmam lazım şimdi. Ustamız aldı yine. Ya ben ne yapıyorum ya? Niye geldim? Bir kahve falan getirseydim. Ustamız aldı. Şöyle gösterelim yine. Denizi gösterelim. Gelişini görsün.
Oo.
Aa, iki tane aldın. Evet, bir o iskatarya, bir karagöz aldı. Üstadımız. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım iyi.
Üstadımız yine aldı. Ben neyim? Ben ne olduğumu bulmaya çalışıyorum şu an.
<laughs>
Anlam vermeye çalışıyorum. Neden buradayım? <laughs> Aha.
Ne bu? Ha, isparoz mu? Ne bu?
Bu da İskatarya'nın büyüğü galiba ya. Evet, büyük bir tane daha aldı bakalım. Hop. Güzel ama bu. Boyu falan güzel.
Güzel boyu.
Şahane. Aferin.
Ay.
Amanın.
Neyse. Sen çıkart.
Hadi bakalım.
<laughs>
Benim işim çıkartmak. Dur, ben görevimin ne olduğunu bulacağım birazdan. Bir dakika. Evet, geliyor arkadaşlar. 5-0'dan sonra bir gol atayım dedim. Zaten yemimiz bitti. Saçma sapan bir yem taktım parçalanmış karideslerden. Ama ne aldım bilmiyorum tabii. Evet, geldi. İskatarya, çok yeni öğrendiğimiz bu manyak balık geldi. Olsun. Paluğun kötüsü olmaz. Palık palıktır. Hadi bakalım. Gömeceğiz. Bak bak, aldı yine kaptan. Kaptan büyük balık aldı yine.
Evet, çekemiyorum.
Çekemiyor, çekemiyor.
<laughs> Yok, o kadar da abartmayalım.
Çekemiyor.
Ama bilmiyorum, güzel bir şey.
<laughs> Yok, bundan önce aldıklarımızdan büyük. Onu anladık. Haydi. Geldi. Oo! Buraya al onu. Ohoho!
Bu ne?
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Sargoz, dev sargoz aldı. Dur. At oraya.
Ben çok uyduruk bir yem koydum.
İnanmıyorum ya.
Karidesin saçma sapan yumuşak bir şey. Yani bitti bitti yemler.
Dur bak göstereceğim, dur. Dur göstereceğim ne aldın.
Bakar mısın? Sadece kafaları falan kaldı.
Balığı göstermem lazım, dur.
Rezil bir yemdi.
İşte bu, bak bak.
<laughs>
Kocaman. İşte bu. Eva tuttu, ben hava atıyorum. İşte bu.
Vallahi.
<laughs> Buradan tutabilirsen tut.
Yok.
Şuradan.
Şöyle yapalım.
Oraya elini koyma. Şuradan elini sok. Sık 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 sık. Heh. İşte bu. Dur seni düzgün alalım.
Görmüyorum ki nasıl çekiyoruz. Heh. Harika.
Evet bak kanoyla çıktık.
Yaklaştır kameraya. İşte bu, harikasın.
Bayağı güzel ya ve zor çektim hani.
Çok büyük aşkım, bu ne kocaman yani bu. Bravo sana be aslan kaptan. Barış 0, Eva 6.
6 en son balık yani çok güzel.
En son balık o üçlük oldu. Ben Miço'yum, Miço buldum.
Bayağı iyi.
Benden anca Miço olur. <laughs> Kaptan ve Miço'nun maceralarına hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Güzel bayağı.
Devam.
Bunu da ne gibi bunu?
Ne, İskatarya mı yine?
Ha, yine minik.
Galiba İskatarya. Haydi. Tamam. Evet, ustamız sargozu aldı. Kocaman sargoz.
Evet.
Şahane. Evet, bunu tutmasaydı zaten videoda olmayacaktı büyük ihtimalle.
Şunu. <laughs>
Yine aldı alacağını. Karidesli olmadı. Neyle oldu?
Ya karides miydi? Bir pis bir balık vardı orada. <laughs> Aldığımız karideslerin içinde ufak bir şey artık kalmamıştı çünkü karides.
<laughs>
Hani o şunu bir takayım dedim şöyle. Şansa yani.
Dev gibi bir şey geldi.
Geldi.
Kiloluk yani. Harika.
Çok güzel.
Süper.
<laughs>
Bravo sana. Aldın. Ben de Miçon olarak sana yardımcı oldum.
Oh. <laughs> Sen evet.
Kaptana yardımcı olmak benim görevim.
Balıkları çık. <laughs>
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Güzel oldu. Evet.
Güzel video oldu. Hadi bakalım. Afiyetle yiyeceğiz bunu artık.
Evet, evet. Çocuklara götüreceğiz. <laughs>
<laughs> Aferin, güzel balık.
<laughs>
Hep ben mi vuracağım? Zaten zıpkına balık kalmadı.
Biraz da ben yakalayayım.
Zıpkın için kıyıda balık yok. Kıyıdan balık tutmak isteyenler için işi zor yani. Bu müsilajdan dağıldı deniz. Profesör söylüyor. Bu denizden balık tutarsak bize zarar verir mi? Profesör de böyle diyor. Balık bulursanız onu düşünürüz dedi. Olay bitmiş yani. Böyle zaman olacak. Zamanı gelecek, torunlarımıza anlatacağız. Böyle balık tutardık. Böyle oltaya çıkardık. Herhalde ona gelecek. Bütün balıkları kaçırdık. Yunanistan'a kaçırdık. Aferin bize. Oraya gidip yersiniz. Hadi bakalım.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow.